Yemek için değil de yaşamak için yiyeceksin.
Evet. Yemek için değil. Evet.
Yaşamak için ye.
Evet.
Yaşamak için ye.
Arıcı Mehmet amcam bak ne diyor. Dünyada yemek için değil, yaşamak için ye.
Değil, yaşamak için. Ne kadar yemek seni yaşatıyor o kadar yiyeceksin.
O kadar yiyeceksin.
Tabii.
Peki.
Bir de Hatip amca şey işte tereyağı yemiştir, et yemiştir, süt, yoğurt,
Evet.
Tereyağı o. Ben her zaman yerim.
ürünler o margarinleri, suni yiyecekleri pek yemez.
Evet. Zaten annesi de öyle diyor.
<laughs> Biz anamla otluk bir kaymak bulduk öyle yiyor ki.
Annesi de öyle diyor. Biz diyor. Evet. <laughs> Halen yiyor musunuz?
Neymiş de dokunuyormuş. Yemem mi ya?
Ananla beraber oturuyorsun.
Tabii.
Kaymağı götürüyorsun öyle mi?
Tereyağı, kaymak.
107 yaşındaki annesiyle.
Evet, 107 yaşında. Evet.
Ha, ya.
Evet.
Yani şimdi neden biliyor musun? Şimdiki margarinler bütün sinir sistemlerini bozdu. Bundan tereyağı dokunuyor. Neden? Bugün süper benzinle çalıştıran bir arabaya normal benzin döktüğün zaman bir zaman tekliyor işte.
Evet.
O da aynı insan vücudu öyle oldu.
Vücut o şekilde geldi diyorsun.
Tabii sinir sistemlerini bozdu.
Peki. Biz sana sağlık sıhhat diliyoruz. Uzun ömürler diliyoruz.
Hadi çok çok teşekkür ederiz. Hadi var olun.
Hadi biz teşekkür ediyoruz. Hadi Allah. Düzsaylan köyünde muhtar Ömer Arslan'ın evinin yanındayız. Muhtarla bugün epey gezdik. Sağ olsun.
Evet, evet.
Ondan sonra Yusuf kardeşimiz de, diğer Cemal kardeşimiz de bize beraber olmak, hepsine beraber oldular. Bize mihmandarlık yaptılar, bize rehberlik yaptılar. Şimdi de burada mühendis Zeki Aslan'ın evinin üzerine de çıktık. Oradan çevreyi bir görüntüledik değil mi?
Evet, evet.
Karşı köyler Nadırlı.
Nadırlı sizin orayı da çektik hocam.
Evet, evet.
Yekkeli'yi görüntüledik değil mi buradan? İncilli mi görünüyor buradan? Kale görünüyor değil mi?
Yok. Yekkeli Mahallesi gözüküyor ama
Evet.
milletin işte cuma günü olsaydı daha iyi olurdu. İşte bütün halkımızı çekerdik. Tabii %10 gibi bir halkımızı görüntüleyebildik. Daha da iyi bir program olurdu. Önceden işte
Yine de iyi oldu, yine de iyi oldu.
<laughs>
Yine de iyi oldu. Herkesten şey yaptım, o zaman görüntüye şey kalmıyor.
evet, evet,
Fırsat kalmıyor, verme fırsatı kalmıyor. Tabi burada bunun tabi zamanı var.
evet.
Belli bir süresi var o süre içerisinde. Senin kaç mahallen vardı?
Bizde 5 tane mahallemiz var.
5 tane mahalle vardı. Hemen hemen 3-4 tanesini gezdik değil mi?
Hepsini gezdik.
Hepsini gezdik.
Hepsini gezdik.
Hepsini gezdik. Fındık iyi.
Fındık iyi, normal bir fındığımız var.
Evet.
Ondan sonra işte köyümüzün bazı sorunlarını dile getirdik.
Evet.
Yaşlılarımızı görüntüledik.
Evet.
Belli yaşlılarımızla röportajlar yaptık. İşte köyümüzün hali bu.
Köyümüzün hali bu.
Evet.
Geçimimiz de iyi diyorsunuz. Çok şükür ben Düzsaylan'ı iyi gördüm. Bizim komşu köyümüz ama diğer köylere göre, yüksek köylere göre falan yine de iyi.
Evet, şimdi yani bu sene fındığın olmaması tabii milleti bayağı etkiledi.
Yine de.
Tabii millet önceki birikimleriyle bu zamana kadar getirdi. Ama tabii bu sene inşallah rahat bir yıl olacak. Fındık açısından, gelir açısından, mahsul açısından millet rahat bir yıl geçirecek inşallah.
İnşallah.
İşte tabii ki fındık çuvala girene kadar belli aşamaları var.
Bak Yusuf, burada Yusuf'u devreye sokalım.
<laughs>
Yusuf gelmiş fındıkla ilgili bir şey söylüyordu Ömer. Ne diyordun sen, fındık ne zaman güzel diyorsun? Çiftçinin hali ne zaman güzel? Evet. <laughs> Niye?
Şimdi onu demeyeyim. <laughs> Onu demeyeyim.
<laughs> Olur.
Biraz abes olur. Onu demeyeyim de. Fındık güzel. Ortanın üzeri fındık var. Herhalde bu sene bizim köy başka köylerde yüklerini hafifletirler. Sırtlarındaki ağırlığı biraz atarlar.
İnşallah.
Siz de gördünüz. Fındıktan başka tarım yok.
Evet.
Geldiniz. Köyümüzün güzelliklerini bütün Ünyelilerle beraber paylaşma imkanı bize verdiniz. Teşekkür ederiz. Zaten sizin programlarınızı seyredip bizim köye niye gelmedi diye imreniyordum.
Bugüne nasipmiş.
Bugüne nasipmiş. Ayrıca yeniden teşekkür ederim.
Peki ben teşekkür ediyorum. Evet muhtar, bir şey soracağım.
Ayrıca evet.
Bir şey sorayım ben de. Senin köyünden göç var mı?
Benim köyümden göç yok.
Oo, gayet Ünye'ye olsun.
Ünye'ye yani yok.
Yani İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa gibi göç yok herhalde benim gördüğüm kadarıyla, değil mi?
Yok, yok, yok gibi yani. Şimdi çok azınlıkta bir iki kişi, o da sayılmaz.
Azınlık. O da sayılmaz.
Ayrıca bu programı işte bize bu imkanı sağladığınız için size ve Hizmet TV'ye teşekkür ederim.
Köyümüzün tanıtımını yaptığınız için hayırlı günler dilerim.
Peki biz de teşekkür ediyoruz. Çakıroğlu ne dese, ne kadar teşekkür etse azdır size. Bizden selam götürün evinize, hanenize. Dilerim eviniz bolluk, bereket, huzur dolsun. Bizim ellerden size binlerce selam olsun, selam olsun. Bizimle kalın, bizim ellerde kalın, hoşça kalın.
Kokulu Mücevherat Bizim Eller programını sundu. O, kadında zerafetin simgesi oldu. Büyüledi. Şıklığın, ışıltının, güvenin, güzelliğin yansıması oldu. Altın, tarih boyu hep özel ve güzel. Pırlanta, mutluluğun ışıltısı. Kenan Kokulu Mücevher, Hükümet Caddesi, No 37.
Hold one up and then caress it. Touch it, stroke it and undress it. I can see every part, nothing.